Herkese merhaba, ben FakeDead ve Süper Hardcore'un yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ee, birkaç tane yeni mod var. Öncelikle Not Enough Items çok büyük sorun çıkardığı için yüklemedim. Fakat onun yerine kısmen geçecek bir şey yükledim. Ee, adı Recipe Book'tu sanırım. Ee, bir kitapla bir ink sac'i birleştirerek oyunda yapılacak, yapılabilecek her şeye bakabiliyoruz. Yani aynı Not Enough Items gibi arama yeri falan da var. İşimizi görür. Gayet rahat görür hem de. <clears throat> Fakat yapmak için önce bir kitaba ihtiyacımız var. Normal bir kitaba. Ee, o da şu an bizde yok. Deriye ihtiyacımız var yani kısaca. Ondan sonra minimap yükledim gördüğünüz gibi. Bir de şey yükledim. Team Fortress iki Teleporter modunu. Böylelikle evimize de ışınlanabiliriz uzağa gittikten sonra. Evet, yani kısaca bu üç mod. Gece oluyor ve ben hemen uyuyup geleyim o zaman. Sizi boşu boşuna bekletmeyeyim. Pekala. Sabah erkenden yola çıkalım şimdi. Öncelikle bir inek bulacağım. Her şeyden önce. Birinci önceliğim. Böylelikle kendime bir deri elde etmiş olacağım. Şuraya bir işaret koyalım hemen. Gitmeden önce uzaklara. X haritayı açıyor. Tamam. C ile işaret. F. Okey. Tamam. Şimdi inek dediğiniz nerede olur? İnek dediğimiz nerede olur acaba? Hmm. Orada koyun var. Bir dakika. Ee, şuradan Entities Radar Enabled. Evet. Aha. Artık hayvanların yerlerini görebiliyoruz. Şuradakiler inek mi? Hepsi koyun ya. E niye burada bu kadar çok çiçek var? Hmm. Çok ilginç. Bilgisayar yine bana hainlik planlamıyorsundur umarım. Şimdilik F P S iyi. yetmiş seksenlerde ama yine bir hainlik yaparsa hiç şaşırmam bu bilgisayar. Hatırladınız mı hani şu Creeper geldiğinde? Oo. Tavukların gizli tuzağına yakalanıyordum neredeyse. İyi yer kazmışsınız, aferin. Süpersiniz tavuklar. Bravo. İnek. İnek gördüm. Merhaba tavuk.
Şeker kamışına da tabii ki ihtiyacımız olacak. Inventory tweaks, mod properties loaded. Ne alaka? Ha, squid de var, süper. Zaten onların şeyine de ihtiyacımız olacaktı. Tam ihtiyacımız olan iki şey yan yana. <clears throat> Şimdi şey de gelsin bakalım. İnek inek inek. Öldürebildiğimiz kadar öldürelim. Önümüze geleni. Yoo. Nam. Vuu. Hmm. Şu ineğin sesleri de değişse ya, sinir oluyorum. İneklerin seslerini. Eskiden daha iyiydi böyle. Acayip fazla böğürürlerdi böyle. Vururken zevk alırdınız. Şimdi yok, takmıyor gibiler sanki. De nasıl bu kadar çok deri çıktı? Ben o kadar çok öldürdüm mü? Yoksa bende zaten deri var mıydı? O kadar çok öldürmedim ya. Daha yeni öldürmeye başladım. Neyse. İbretlik inekler, ne diyeyim. Ve orada banyo yapan mutlu bir tavuk görüyoruz. Pekala. Şu ağaçlardan kurtulursam. Hı. Öncelikle şu e, canavarları ve hayvanları görme şeyini minimap'te açık tutmayacağım. Çünkü biz burada oyunu zorlaştırmak istiyoruz ve yanıma yaklaşan bütün yaratıkları o kadar uzaktan görürsem hiçbir zorluğu kalmaz. Her yaratıktan kurtulurum. Biz zor bir şey istiyoruz. Böyle tırsmalıklı, tırsmalıklı ne biçim bir cümle onu bile bilmiyorum ama. Böyle bir anda önümüze creeper çıkıp bağırmamız, bağırmak istiyoruz. O yüzden ee, olmaz yani, şeyi kapatıyorum. Sadece inek bulmak için açmıştım. Menü, e, Entities Radar, Entity Radar Disabled. Tamamdır. Şimdi öncelikle kendimize birkaç tane kağıt yapıyoruz. Bu kağıtlardan bir e, kitap yapıyoruz. Daha sonra bu kitabı da şeyle, ink sac'le birleştiriyoruz ve de Recipe Book. Şimdi buna sağ tıkladığımda ve de crash yedim. <laughs> Modu silmem gerekti. Anlaşılan yine tek başımızayız <laughs> Recipe'leri bulmak konusunda. Neyse. Ee, modu silmem gerekti. Olmadı, çalışmadı. Öf.
Buraya bir ara redstone'lu bir şey düşüneceğim. Buraya bir flip flop koyarız. Ee, işte geldiğimizde kapıya açık kalır. Bir daha bastığımızda kapanır falan. Daha rahat olur. Bence. Hem biraz redstone'la da uğraşmış oluruz. Oo, lav azalmış gibi. Neyse. Ee, Team Fortress iki teleporterlarını yapmaya başlayacağız. Şu köpeğimize de birazcık yemek yedirelim. Hmm, tamam. Şimdi demire ihtiyacımız olacak bolca. Ee, fakat bolca demirimiz yok gibi. Evet. Düt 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 düt. Şunları da alayım. Bunlar da ısına dursun. Bir tane de altın elma yaparım. Şimdi oradan yirmi dört tane demir çıkacak. Ee, yirmi dört tane demirle ne yapabilirim? Hmm. Hmm. Heh. O'ya basınca geldi. Bu e, bizim Tinker's Construct e, şeyimiz. Neyimiz? E, eşyalarımız diyelim. Buralarda olacak. Şuraya sırt çantası yaparsak koyacağız ki sırt çantasına hatırladığım kadarıyla demir çubuk gerekiyordu ki şu an bakamıyoruz. E, o demir çubuğu yapmak için de tabii ki bizim alüminyum bulmamız gerekiyor. Yani şimdilik kalacak o. Şimdi biz evimizden uzak bir yere yeni bir şey yapacağız. Ee, yer. Yeni eklenen madenleri falan kazabileceğimiz rahat bir yer yapacağız. Kovalarımız dursun, şey alırız. Ama istediğimiz evimize ışınlanabileceğiz. Çünkü Team Fortress iki teleporterlarını kullanacağız. O yüzden o kadar sorun olmaz diye umuyorum ben. <clears throat> Kusura bakmayın. Şimdi bizim eşyalarımızı tamir ettiğimiz masayı almamız lazım. Onun adı Stencil Table mıydı? Hayır, Stencil Table değil. Part Builder değil. Tool Station olacak. Tool Station'da şöyle yapılıyordu hatırladığım kadarıyla. Evet. Bunda eşyalarımızı tamir etmemek, etmek için yanımıza almamız gerekiyor. Ee, bir tane daha sandık yapabilirim. Şunu kırıp şuraya koyarız. Şuraya. Bunları alırım. Bir tane daha elma alırım. Ve daha sonra da bir tane daha altın elma yaparım.
Güzel. üç tane oldu. Ee, daha sonra şuraya da şu sandığı koyarız ve bunların içine de atarız bunu. Daha sonra şu rubber, ink sac, bu, bu. Bize ihtiyacımız olan şeyler bunlar zaten. Kazmamı da atabilirim. Kılıcım duracak. Şimdi güzel. Iron'larımızın çoğu şey olmuş. Ben bunları ısıtmaya başlayayım. Videoyu durdurayım. Bunlar güzelce bir ısındıktan sonra biz de bir şeyler yapmaya başlayalım. Ne dersiniz? Ben hemen bunları ısıtıp geleyim. Şimdi sitesinden baktığım kadarıyla ilk parça şu şekilde yapılıyor olması lazım. Hmm. Teleporter base. Güzel. Diğer parçalar için de demir ısınsın hemen. Diğer parça için biraz redstone'a ve sadece üç tane demire ihtiyacımız olacakmış. Redstone'um var benim bolca. Blok olarak saklıyorduk, unutmayalım. iki tane de redstone torch'a ihtiyacım olacak. Şuradakileri de alırsam. Hmm, umarım demirimiz yeter ya iki tane yapmaya. Yeter ya, yeter. Yani umarım yeter. Şimdi şurayı şöyle dolduruyoruz. Daha sonra burayı böyle yapıyoruz. Daha sonra üstünde şöyle yapıyoruz. Bu da bize teleporter base yapıyor. Şimdi bunların aynılarından bir tane daha yapmam gerekecek. Şöyle yapayım. Ondan sonra e, hemen şunu şöyle yapalım. Tak. Tak ve de tak. Bir tane daha bundan. Ondan sonra bir tane daha şundan yaptık mı? Her şey tamam. yedi tane yeter herhalde. Evet. Şimdi renk. Oo, gece olmuş. Up, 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 up. Umarım dışarıda yaratık yoktur. Em, doğmuş mu? Doğmamış. Şimdi benim birkaç tane çiçek bulmam lazım hemen. Mümkünse hiçbir yaratığa yakalanmadan. Em, şurada sanki bir sürü çiçek görmüştük diye hatırlıyorum. Kırmızı çiçek lazım. Heh. Yani gül. Her neyse. Mutlaka bunu da düzelten olacak yorumlarda. Gül. Kırmızı çiçek değil. Doğru söyledim. Tamam. Yeter bu kadar. Merhaba Yusuf. Geri dönelim evimize.
Pekala. Ay Hüso, ay bir bitmedin ya Hüso. Heh, gel. Gel. Nerede benim baltam? Hı. Bir de geri dışarı çıkacak bak. Hı. Otur sen, otur. Heh, otur. Şimdi bunlardan kırmızı boya yapıyoruz. Daha sonra şunları şöyle koyduk mu bize bir teleporter red veriyor. Pekala. Şimdi bakalım bunları koyalım. Umarım bunlar da crash falan yapmaz. Hı. Bunların ikisini böyle koyuyoruz herhangi bir yere. Hı, daha sonra buradan frekans ayarlamamız gerekiyor. Mesela buna bir dersek, buna da bir dediğimizde ikisi birbirine bağlanıyor ve dönmeye başlıyorlar. Birisinin üstünde durduğumuzda diğerine ışınlanıyoruz. Puf diye böyle şeylerle, efektlerle. Bunu kullanacağız. Evimize daha hızlı dönebilmek için uzaklara gittiğimizde. Şu köşeye bir tane koyuyorum ve frekansını bir olarak ayarlıyorum. Bu da yanımızda duracak, uzaklara gittiğimizde evimize kolayca gidip gelebilmemizi sağlayacak. Şimdi artan e, demirlerimiz ile ne yapabiliriz? E, köpeğimize bir yemeklerini yiyebilsin diye kutu yapsak hiç fena olmaz ama o da kim bilir nasıl yapılıyor, değil mi? Bir şeyler deneyeyim. Böyle değildir tabii ki. Şöyle mi? Bu kova. Ee, belki kemik kullanılıyor olabilir, değil mi? Çünkü köpekler kemik sever. Kemiğim vardı benim. İskeletten düşürmüştüm ben kemiğimi. Ha. Kemiğim yok sanırım. Ha, şurada var bir tane. Şöyledir belki. Hmm. Ayakkabı. Yok. E, ben hemen modun sayfasına bakıp geleceğim mecburen. Yapılış şekli olarak gerçekten çok yaklaşmışım. Tek sorun sekiz tane demir gerekiyor ve bizde o kadar demir yok. Evet. Sadece üç tane daha demirimiz olsa her şey güzel olabilirdi. Fakat yok. O yüzden ben bir şuraya bakayım, demir varsa hemen alıp geliriz. Oradakileri de sömürmüşüz ya. Üzgünüm. O zaman köpekçik. Sen de bizimle gel o zaman. Ben seni besleyebildiğim kadar beslerim. Ee, başka köpeğe verebileceğimiz bir yemek var mı buralarda, böyle et falan? Yok. Bununla idare edeceksin o zaman. Hemen elime stick alayım. Hmm, seni berzak değil. Bu modu alalım.
Daha sonra sanırım artık hazırız. Hadi gidelim. Bunu buraya atacağım. Gülleri buraya atacağım. Redstone'u ben ne yapayım? Kemiğe at. Ee, bu duracak, bu duracak, bu duracak. Tamam. Sanırım bu kadar. Odunlarımı da alırım ben. Ve artık gidiyoruz. Demirimiz yok. Evet, kesinlikle yok. Uzaklara gidiyoruz. Hüso, kalk ayağa. Maceraya gidiyoruz. Görüşürüz ev. Hiç gitmediğimiz yerlere gideceğiz. Ee, kendime de yemek alayım. Bir dakika. Şurada benim havuçlarım var. Gidiyoruz. Hühü. Hiç gitmediğimiz yerlere gitmeliyiz ki e, alüminyum olsun. Alüminyum olmazsa bir işimize yaramaz. O kadar uzağa gittiğimiz. O yüzden çok çok uzaklara, hiç önceden yüklenmemiş yerlere doğru gitmemiz gerekiyor. Oo, başka bir village. Yoksa burası bizim önceden gittiğimiz village mi? Yoksa yine yeni bir tane mi buldum? Bilmiyorum ama em, yeni gibi. Tarlalarını hiç ellememişim. Kitaplarını almamışım. Alırdım yani mutlaka. Şu köpeğim nerede? Em, ha? Hüso. Hah. Şu villager'lardan bir şey alsın Hüso. Hah. Et. Sağ ol Hüso. Kendime de ben yemek alayım hemen şuradan biraz. Ondan sonra şuradakileri de çökeriz. Ee, yanıma balta mı getirmemişim? O zaman çökmeyiz. Yok, ben buraya daha önce gelmiştim. Hatta onu şey yapmışım. Hapsetmişim sanırım. Şimdi şuraya ben yine de bir işaret koyayım. X Village. O zaman burası daha önce geldiğim village. Yani ee, benim uzaklara gitmem lazım. Gelmediğim yerlere. Ne taraftan gideceğim o zaman? Şuradan. Oraya da gitmişim diye hatırlamıyorum ki. Ee, en iyisi sudan ilerilere doğru botla gezmek o zaman. Hatırlamıyorum çünkü. Tamam. Şöyle kendimize bot yapalım. Tamam, seni de kıralım. Daha sonra botumuzu da alalım, gidelim.
Görüşürüz Hüso. Sen yetişirsin bize. Pekala, ben videoyu durdurup gidebildiğim kadar ileri gideceğim botumla. Bakalım neler göreceğiz. Haritaya da bakıyorum. Hiçbir şey yok. Şuna bakın. Dümdüz okyanus, bir şey yok. Kenarda ufak bir ışıltı gibi bir şey var. Orası da bir şey değilmiş. Gidiyoruz bakalım. Eninde sonunda kara çıkar herhalde, değil mi? Ne kadar gidebiliriz ki? Yatağı yanıma almadım ve güneş batıyor. Pekala, bakalım neler yapacağız. <laughs> Ee, küçük bir ada gördüm. Hmm. Tamam, swamp yerinde koyun olabilir. Şansımızı deneyelim. Çat. Ee, bunun kırılmaması gerekmiyor muydu yeni versiyonda? Neyse. Aha, koyun görüyorum. Ve de üç tane var, süper. Merhaba tavukçuk, nasıl gidiyor? Güzel, seni de öldürelim ve seni de öldürelim. Yani köpeğim kaybolmuş sanırım. Neyse. Eminim buluruz. Uuu, gece oluyor. Hemen. Şunu şöyle. Daha sonra tatatak. Tatatak. Bed. Servede yat. Biraz daha batması lazım sanırım güneşin. Swamp'ı de hiç sevmem ya. Buranın düzeldiği bir yere gitmem lazım. Öyle kendime yeni ev yapmaya başlarım maden için. Hiç sevmem çünkü bu bölgeyi. Geceleri bir sürü slime doğuyor. Ondan sonra doğru düzgün kara yok. Büyük parçalı yani. Her taraf sulu sulu. Bıktım artık, kendime bir şey yapacağım. Balta. Şunu da kır, şunu da kır. Çok kötü ya buralar. İğrenç. Hı, yeni bir bot. X. Tamam, şuradan gideceğim. Şunlar normalde botu kırmaması gerekiyordu diye biliyorum ben yeni versiyonda ya. Öf. Rahat rahat botla bile gezemiyoruz, şuna bak.
Ha tamam. Buradan direkt ileri gidersem önüm açık. Ve yine denizlere doğru gidiyoruz. Swamp'te duramam asla. Orası da swamp. Swamp. Swamp, swamp, swamp. Her neyse işte iğrenç bir şey. Ee, swamp, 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 swamp. Oo. Orada da bir şey yok. Öf. O uçta azıcık düzeliyor gibi oluyor. Sonra geri bozuyor. Hayır. Hayır. Belki şu tarafta başka bir biyoma geçiyordur. Normal yeşillik yok mu ya? Düzlük alan, yeşillik. Neyse ben düzgün bir yer bulana kadar videoyu durdurayım. En iyisi. Bu böyle olmayacak. Squid ordusu var resmen ya. Şuna bak. Her taraf squid. Ve hala bir şey yok. Ay ay. Ayrıca bir nokta altıda geldi sanırım. Yani en azından benim bildiğim kadarıyla. Bota binerken açlığım gözükmüyor fark ettiyseniz. Yani bota bindiğim için açlığım da azalmıyor. Sonuçta bot. Yani ben bir enerji harcamıyorum. Ata binerken de aynı şey oluyor. Mantıklı yani bence. Gayet mantıklı. Ve yine swamp. Yeter artık ya. Bıktım artık. Başka biyom yok mu ya bu dünyada? Acayip sinirim bozuldu. Aman ne güzel. Çok mutluyum. Mutluluktan havalara uçuyorum. Cümle bile kuruyorum. Hayır, beni yıldıramazsınız. Uuu, tam aralarında. En azından burada bir aksiyon var değil mi? Da, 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 da. Hayır. Tamam. H P'm azaldı ama daha ölmedim. Haha. Bana vuramadınız. Lilipetler. Rehin aldım birini. Hop. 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 Oo. Ucuz atlattım. Dev bir swamp biyomu daha. Aynı şey, bataklık.
Ey, iğrenç. Bütün dünya bunlarla kaplı. Aha! Düzgün bir yer mi orası? Yanlış mı görüyorum? Doğru mu görüyorum? Yanlış mı görüyorum? Evet. Büyük, düz, yeşillik, insanımsı bir yer. Hem de dağlık. Oh be, rahatladım. Gerçekten rahatladım. İnekler falan, ne kadar doğal bir ortam. Botumu da alayım. Elip elimde koyayım. Yumruğum yamulmuş. Oh be. Gerçekten sonunda başardık. Şu inekleri de öldüreyim. Uuu. Oo. Hoş bir yermiş ya. Güzel. Hoşuma gitti. Böyle büyük dağları falan severim. Bir örümcek görüyorum. Hadi şansımızı deneyelim. Ah! String çıkmadı. Buradan aşağı nasıl ineceğiz? Ha, şuradan kazarak inerim ben. Uuu, dungeon. Süper. Müthiş. Ee, ben bir hemen süremize bakayım. Ondan sonra şu dungeon'a bakacağız. Eğer süremiz kaldıysa. Maalesef süremizi çoktan geçirmişiz. Artık bir dahaki bölüme. Bir dahaki bölüme dungeon'a bakacağız. Kendimize burada yeni bir ev kuracağız. Mağaralara ineceğiz. Ve alüminyum toplayacağız toplayabildiğimiz kadar. Ve burası da bizim maden bölgemiz olacak. Artık ne demek istiyorsanız. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızın devamı için beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bu kadar. İyi seyirler. Niye şimdi videonun sonunda iyi seyirler diyorum ki? Neyse. Biz böyle bir şeyiz işte. <laughs> Görüşürüz.